Major technological advances in testing process have helped Cox and the other ethnobotanists immensely. Bu test sürecindeki ana teknolojik gelişmeler yardım etmiş durumdadır. Kime? Cox'a ve diğer etnobotanikçiler de son derecede ne yapmıştır? Yardım etmiştir Cox'a. Pharmacologist must analyze, bu farma e, kolikler diyelim artık neyse, ne yapmışlar? on bin ila on yedi bin kimyasal bileşeni analiz ettiler. Before finding, daha doğrusu etmek zorundalar. Before önce, finding one, bir tanesini bulmadan önce. Nasıl? With the potential to be tested to achieve the desired result in humans. İnsanlarda istenilen e, sonuçlara ulaşabilmek için e, potansiyel biriyle ne yapılmalıydı? Test edilmeli idi önce. Until recently, animal testing and clinical trials of a single drug, son zamanlara kadar, yani günümüze kadar hayvan testleri ve tek bir e, ilacın klinik denemeleri, trial denemeleri required ne yaptı? Gerektirdi. Ortalama on iki yıllık bir araştırmayı ne yaptı? Gerektirdi. And cost, ve şu parayı tuttu. Cost up to, up to e kadar. Şu miktara kadar. üç yüz milyon dolara kadar da masraf tuttu. However, ancak initial screening, ilk tarama, can now be done, şu an yapılmaktadır, yapılabilmektedir. Nasıl? Uh, using animals, without using animals. Hayvan kullanılmaksızın birkaç gün içerisinde yapılmaktadır. Buradaki in a matter e, kalıbını e, güne gelmiş olarak gördünüz. Ancak bunu mesela dakikaya geldi, gelerek de görebilirsiniz. Mesela in a matter of minutes. Bu şekilde geldi mesela çarçabukcak birkaç dakika içerisinde. Bu bir, birkaç gün içerisinde, o da birkaç dakika içerisinde olur. Molecular biologists, moleküler biyologlar can isolate enzymes, e, enzimleri ne yaptılar? İzole ettiler, ayrıştırdılar. Ayrı tuttular. That can trigger, tetikleyen enzimleri, human X diseases.
İnsanların X daha önceden karşılaştıkları hastalıklarını tetikleyen bu enzimleri ayırdılar. Then daha sonra expose those enzymes, bu enzimleri ne yaptılar? Maruz bıraktılar. Expose to a plant's chemical compounds. Bitkilerin kimyasal bileşenlerine maruz bıraktılar. If a plant extract, eğer bir bitkinin özü belirli bir enzimin aksiyonunu, e, eylemini diyelim, bloke ederse, etkisini bloke ederse, they know the plant, onlar bilecek, biliyorlar, bitkiler has drug potential. İlaç potansiyeline sahiptir. Yani bu bilim adamları bu bitkilerle bu e, enzimleri karıştırınca ne oldu? Eğer bitki bu enzimin e, eylemini bloke ederse o halde bu bitkiler ne yaparmış? E, bir potansiyel ilaç durumuna geldiğini onlar bilim adamları biliyorlar. By extracting specific chemicals from the leaves, roots or bark and testing each sample individually, scientists can determine which of the plant's thousands of compounds actually block the enzyme. Ne yaparak? By'dan sonra gerund gelmiş. O halde diyeceğiz ki özel kimyasalları, kimyasalları yapraklardan, köklerden, kabuklardan, kabuklardan ne yaparak? Extracting, ayırarak, özünü çıkararak, testing, test yapma, each sample individually. Her bir örneği bireysel olarak test yapmak, bilim adamları test yaparak, yani test yaparak can determine, belirleyebilir bilim adamları neyin olduğunu, which of the plants thousands of compounds. Binlerce bitkinin binlerce bileşenini ne yapabilirler? Ee, tanımlayabilirler. Nasıl bileşenler? Aslında actually blocks the enzyme. Enzimi bloke eden binlerce bitki bileşimini bilim adamları tespit edebilir. As a result of these advances, bu ilerlemeler, bu gelişmelerin sonucunda, sonucu olarak yaklaşık yüz Amerika şirketi Bitkileri araştırıyorlar. Drug companies and scientific institutions, ilaç şirketleri ve bilimsel enstitüler ne yapıyorlar? Are collaborating on field. Sahada birlikte çalışıyorlar. İşbirliği halindeler. Research all over the globe to study as many natural substances as possible before they. Nasıl bir e, saha araştırması yapıyorlar? Tüm dünya üzerinde. Niçin? To study, çalışmak için, as many natural substances as possible. Mümkün olduğu sürece de e, mümkün derecede çok, yine aynı doğal e, numuneler, örnekler, maddeler için çalışıyorlar. Before they, onlar yapmadan önce. Or ya da the native people, yerli insanlar, onları kullanan yerli insanlar ne yapacak? Disappear, yok olacak. Some work with a group of ethnobotanists like Cox. Some work, bazısı çalışıyor. Kiminle? Bu Cox'un da içinde bulunduğu bu bilim grubuyla birlikte çalışıyor. Who know a lot of a lot who know a lot about indigenous people. O kimse nasıl biri? E, yerli insanlar hakkında ilaç örneklerini araştırmak için yeterli bilgiye, pek çok bilgiye sahip olan Cox gibi adamlarla çalışıyorlar. Others use a different approach. Diğerleri çok farklı bir yaklaşım sergiliyorlar. Mass collecting plants whose chemical compounds, kimyasal bileşenleri bitki toplama nedir? Might contribute to a new drugs. Yeni e, ilaçların yapılmasına olanak sağlayabilir. Contribute to. Buradaki mass yoğun da diyebiliriz, kütle de diyebiliriz. Yani bu kütlesel bitki toplama işi e, ne yapabilirmiş? Yeni ilaçlara olanak sağlayabilir. To. Contribute to olanak sağlayabilir diyeceğiz. Parçamızın son paragrafı. Cox ne yaptı bu araştırmacı öğrenci? E, yıllarını Samoa e, mülakatına, e, röportajına harcadı. Spent years harcadı. Traditional healers and learning their trade of healing by working as their apprentice. It as trainee. Yani diyor it as trainee çıraklık. Cox yıllarını bu araştırmaya harcadı.
Geleneksel iyileştiriciler mülakatına ve ne yaptı? Öğrenmeye harcadı kendi e, ticaretini nasıl? Onunla beraber çalışarak, e, onun çalışmasında çırak e, olup onun yanında acemi stajyer olup iyileştirme ticaretine e, burada öğrendi, burada çalıştı. He knows that if the rainforests, o biliyor ki eğer yağmur ormanları continue to disappear, e, yok olmaya devam ederse, hundreds of potential drugs, potansiyel yüzlerce ilaç hidden, saklanacak, yok olacak. There may never be found ve asla orada bulunamayacak. Therefore, bundan dolayı he spends much of his time, bundan dolayı zamanının çoğununu harcıyor. Ne yaparak? Deneyerek. To preserve the forest, yağmur ormanlarını korumaya çabalayarak, çalışarak harcıyor. That remains, geri kalan bölgelerini. yüzde seksenden fazlası, yağmur ormanlarının yüzde seksenden fazlası şu an hali hazırda ne olmuş durumda? Logged. E, bu tomruk, kütük anlamına geliyor. Yani doğranmak. Ağaçların doğrayıp kütük haline getirilmesi. Because that's only way Samoans can earn money. Bu Samoanlarının, e, Samoan halkının diyelim, e, para kazanma yolu. That's the only way. Bu onların para kazanma yolu. However, ancak Cox aims at offering cash poor Western Samoans. Cox şunu hedefliyor. Aims hedefliyor. Para sunmayı, nakit e, para vermeyi. Kime? Batılı e, olan Samoanlılara. An alternative, bir alternatif olarak to having their forest cut down. Ormanlarını kesmelerine karşılık onlara para yardımı yapmayı düşünüyor. He believes they can earn money. O biliyor ki eğer onlar para kazanırsa by preserving their forest, onların ormanlarını koruyarak, their wealth, onların zenginlikleri, instead of selling it to loggers. Onları tomrukçulara, bu ağaç kesicilerine e, satmak yerine onların kendi ormanlarını ve e, zenginliklerini koruyarak para kazanabileceklerine inanıyor. yetmişinci parçamızı bitirdik.